Maşallah üçüncü suyuna da başladı.
Tatlı gelsin abi.
He?
Tatlı.
Tatlı mı gelsin? Bir tatlı daha gelsin. Kıbrıs aynısından mı triliçe mi?
Daha çekersin.
Bir tane triliçe getir, farklı olsun. Evet, son üç. Helal.
Dakika abi.
iki dakikan var, yetiştirirsin. Dur, bekle onu, beklet. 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 Beklet onu, beklet. Ağzındakini bitir. Bilelim bir tane kaldı. Zaten yetiştireceksin. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok, yetiştireceksin. Son bir, hele ver. Arkadaşlar bunu şimdi atsam ve adam bunu yemese vermeyeceğim ödülü, biliyorsunuz değil mi? Evet, ondan sonra diyeceksiniz vicdansızlar, merhametsizler. Yine adama yanlış yaptınız. Ağızdakini bitirdin. Daha bir buçuk dakikan var. Ağızdakini bitir. Bitti. Onu da al. Helal. Evet, yüz seksen bin artı iPhone on altı Pro Max yarışmacımız Yusuf'a veriyoruz. Yusuf aslen Diyarbakırlı ve İstanbul'dan katılım sağlıyor arkadaşlar. Evet, otururken bir inancı vardı ve sessizdi. Evet, normalde zaten yapıyoruz bu yarışmayı ama üç yüz altmış tane yiyeceğini tahmin etmiyorduk. Bugün yarışmacımız üç yüz altmış tane çöp şişini yedi ve bizden tam yüz seksen bin artı iPhone on altı Pro Max ödül aldı. Bu yarışmayı düzenli olarak yapıyoruz ve daha önce de birçok kere ödül verildi burada. iki bin on altı senesinden beridir bu yarışmayı düzenliyoruz. Hatta Türkiye'nin ilk yarışma platformunu biz başlattık. Ve ara ara da rekortmenlerimiz oluyor. Hatta senede on beş yirmi defa rekor kırılıyor diyebilirim. Erkek kategorisinde bugüne kadar kırılmamış en büyük rekoru kırdı arkadaşımız, Yusuf kardeşimiz. üç yüz altmış tane çöp şişi yedi. Ortalama üç buçuk kiloya da ete tekabül ediyor. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Hayırlı olsun. iPhone on altı Pro Max ve yüz seksen bin lira ödülü. Şöyle yap, sen ellerini açıver. Para çok olduğu için anca sığıyor. Tebrikler.
Ee, yarışmayı sosyal medyadan gördüm. Ee, bayağı da hazırlandım bunun için. İstanbul'dan e, Denizli'ye Çöp Şiş Mehmet'e geldim. Yarışmaya geldim. Ee, büyük ödül olan e, üç yüz altmış tane çöp şişi yiyerek yüz seksen bin artı iPhone on altı Pro Max'i kazandık. Süre yetmedi. Son dakikada yedik. Son çöp şişi son dakikada yedik. Yani biraz daha süre olsaydı tabii ki de dört yüzü tamamlayabilirdim. Çöp Şişçi Mehmet'ten, e, Mehmet için Mehmet'e teşekkür ediyoruz. Yarışmalarından dolayı, e, yapmış olduğu ödüllerden dolayı kazanmamıza yardımcı oluyor. Zaten evde doyamıyoruz. Kimse beni doyuramıyor. Çöp Şiş Mehmet'e gidelim de bari karnımızı doyuralım. Bedavadan yemek yiyelim. Ödülümüzü de alalım. iPhone on altı Pro Max'imizi ve yüz seksen bin T L paramızı alalım. Bedavada yemek yiyelim dedik.